İkinci gezegende kendini beğenmiş bir adam yaşıyordu. Ta uzaktan küçük prensi görür görmez "Aa, işte bir hayranım, beni görmeye geliyor" diye bağırdı. Çünkü kendini beğenmiş kişiler herkesin kendilerine hayran olduğunu zannederler. "Merhaba," dedi küçük prens. "Ne tuhaf bir şapkanız var." Kendini beğenmiş adam "Hmm, selam vermek için" diye açıkladı. "Beni alkışlayanları selamlıyorum onunla. Ne yazık ki buradan kimsecikler geçmiyor." "Nasıl?" dedi hiçbir şey anlamayan küçük prens. O zaman bir elini diğerine şöyle vuracaksın diye tarif etti kendini beğenmiş adam. Küçük prens ellerini çırptı. Kendini beğenmiş adam şapkasını çıkartıp alçak gönüllü bir selam verdi. Küçük prens kesinlikle kralı ziyaret etmekten daha eğlenceli dedi içinden. Sonra yeniden ellerini çırpmaya koyuldu. Kendini beğenmiş adam da şapkasını çıkarıp onu selamlamaya. Beş dakika sonunda küçük prens bu tek düze oyundan bıkmıştı. "Şapkayı başınıza takmanız için ne yapmalıyım peki?" diye sordu. Ama kendini beğenmiş adam onu duymamıştı bile. Kendini beğenmiş kişiler övgüden başka hiçbir şeye kulak vermezler. "Gerçekten de bana çok mu hayransın?" diye sordu küçük prense. "Hayran olmak ne anlama geliyor?" "Hayran olmak benim bu gezegenin en yakışıklı, en iyi giyinen, en zengin ve en zeki insan olduğumu düşünmek demektir." "Ama bu gezegende bir tek sen varsın." "Kırma beni, hayranım ol hadi." "Sana hayranım," dedi küçük prens hafifçe omuz silkerek. "Ama bu seni neden bu kadar ilgilendirsin ki?" Sonra da küçük prens başını alıp gitti. Yoluna devam ederken "Şu büyükler kesinlikle çok tuhaf oluyorlar" dedi kendi kendine. Sonraki gezegende bir ayyaş yaşıyordu. Bu ziyaret çok kısa sürdü ama küçük prensi çok hüzünlendirdi. Küçük prens ayyaşı kimisi boş, kimisi dolu şişelerden oluşan tepelerin önünde sessizce otururken bulmuştu. "Ne yapıyorsun burada?" diye sordu ona. "İçiyorum," diye yanıt verdi ayyaş hüzünlü bir sesle. "Niye içiyorsun peki?" diye sordu küçük prens. "Unutmak için," diye yanıtladı ayyaş. "Neyi unutmak için?" diye üsteledi küçük prens. Ona şimdiden acımaya başlamıştı. "Utandığımı unutmak için," diye itiraf etti ayyaş başını öne eğerek. "Neden utanıyorsun peki?" diye sordu ona yardım etmek isteyen küçük prens. "İçmekten," dedi ayyaş ve sessizliğine döndü. Küçük prens yine başını alıp gitti. Bu kez kafası biraz karışmıştı. Yoluna devam ederken "Şu büyükler kesinlikle çok ama çok tuhaf oluyorlar" dedi kendi kendine.